Arkadaşlar bugün yeni indirdiğim bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar ben biraz oynadım, çok sevdim. Size de ön- öneriyorum. Birinci şeyi göstereceğim size. Yani part biri göstereceğim. Bulabilirsem. Daha oyuna yeni başladı. Yeni başladığım için pek bir level açamadım. Buralara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, burada bu bulmacalar çözeceğiz. Şimdi ilk başta bunu bu kardeşin elinden anahtarı almamız lazım. Ama alamıyoruz. Bu yüzden emzik alıp kardeşine veriyoruz ve anahtarı anahtarı alıyoruz. Burada da şu çantaları, ay şu yani ne bileyim işte kilit gibi bir şey. Onları açıyoruz, tıklıyoruz ve alıyoruz. Burada şöyle kod kod var. O kodu gireceğiz. Burada pembe anahtarı alıyoruz. Sonra arkadaşlar bur burada bir resim var. Ona göre bunların renklerini değiştireceğiz. İlk başta sarı, pembe, mor, ay pembe ve yeşil. Evet, bu anahtarı da aldık arkadaşlar. Bu yastığın altına tıkladığımızda böyle bir şey çıkıyor. Onun da sonra ne işe yaradığını göstereceğim. Buradan çekmeceleri açıyoruz. Burada bir mısır gevreği ve ıı, şey olması lazım. Adını, bir, adını unuttum. İşte bundan olması lazım. Sonra bu mısır gevreğini alıyoruz. Ve şu tabağa dolduruyoruz. İçinden bir tane mısır gevreği düşecek. Arkadaşlar şimdi şu şu şeyi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Ve mısır gevreğinden düşen şeyi alıyoruz. Buna tıklıyoruz. Ve anahtar oluyor. Şimdi bu bu aha, aha doğru ya, adı pompaydı. Pompayı alıp buraya götürüyoruz. Şişiriyoruz. Evet, burası şişti. Burayı da şişiriyoruz. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kötü olabilir çünkü hastayım. Buradan mavi anahtar düşecek bize. Evet arkadaşlar, şimdi elli altı on dokuz kodunu buraya giriyoruz. elli altı on dokuz. Evet, yaptık. Şimdi burada da o, ok işaretlerini takip ediyoruz. Mesela buraya gelmemizi gösteriyor. Üste gitmemizi gösteriyor. Böyle burayı da tamamlıyoruz.
Ve bunu alıyoruz. İlk başta bunu çeviriyoruz arkadaşlar. Ortaya gelince şununla bitiriyoruz. Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi çarkı çeviriyoruz. Sonra bu çarktan bir şeyler çıkıyor. Evet. Bir daha çeviriyoruz. Arkadaşlar bunu birkaç kere çeviriyoruz. Çeviriyoruz bunu. Bir daha çevirdik. Bir daha çeviriyoruz.
Vlad, Niki.
Sonra arkadaşlar kırmızı anahtar denk gelmesi lazım. Evet, kırmızı anahtarı da alıyoruz. Şimdi bu yapbozu yapmamız lazım. Bunu tamamen kalp yapıyoruz. Şöyle kalp. Reklam çıktı. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim. Buradan bir makas düşmesi lazım. Makası alıyoruz. Sonra bunu yapacağız. Tam denk gelmesi lazım arkadaşlar. Aldı. Buradan da mor anahtar düşüyor gördüğünüz gibi. Sonra makasla ne işimiz var? Bu bitkiye geliyoruz, makası alıyoruz ve kesiyoruz. Buradan bize bir anahtar düşecek. Sonra bütün kilitleri açıyoruz arkadaşlar. Evet, sonra kapat tıklıyoruz ve bu bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Buradan da seviye bonusu kazanıyoruz. yüz altın. Arkadaşlar bir de para kazanmak istiyorsanız lobiye geliyorsunuz. Yine reklam çıktı. Arkadaşlar yine reklam çıktığı için kestim. Lobiye geliyorsunuz. Buradan mini oyunlar diyorsunuz. Ve buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Buradan da altın kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.